Ne oluyor lan? He.
Sıfır puanın altına inemiyorsun artık. Seni düşürmüyor uzun bir süre. Ha, beş on maç falan kaybediyorsun galiba, öyle düşüyor.
He.
Koruyor seni yani. Habire, habire ranked oynamasın. Bir yere geldiysen orada kal diyor yani. A, orta bomboş. Güzel. Bak çok güzel ya.
Oh.
Bir daha. Sakin sakin.
Ah be.
Enti, enti. Bak çok güzel oyun. Çok beğendim ben şu oyunu. Ortayı tutuyor. Ben basabilirim çocuğa.
Bas bas.
Boş. Bunu artık daha erken basacağım ben böyle çocuklara ya. Zaten hasılım olduğu zaman. Burada. Ha yok, doluymuş. Bu önde baskı ne ya böyle? Full markaj. Bunlar ciddi herhalde. Enti enti. Çok başındaydı çocuk. Aha. Tamam. Bakıyorum. Bakıyorum.
Kanka doluyuz ama.
Bakıyorum. Seni gördüm. İyisin. Aldım. Orta gelecek.
Boşuz. Ne oldu lan?
Ay biraz yakın açtım.
Bekledi. Niye bekledi?
İşte senin animasyon şey ya. Büyük ihtimal o aldı aslında kanka da oyun gösterdiği şeyi beceremedi.
Allah. Bak galiba.
Tabii tabii oyun gösterdiği şeyi beceremedi sana yani. Biraz karışık. Ay geç sonu gol atıyoruz.
Of.
Of çok güzel olacaktı.
Çok iyi.
Sıçtı.
İyi baskı. Sen de o. Gittin gittin arkandan geliyor dikkat. Vurdum belki. Başka yapacak bir şey yok. Biz de geliyoruz.
Yok ya topu ben kaybetmek istemiyorum. Almışız ne güzel. Hah bir daha oynadık şimdi. Açtım ortayı gol. Ama kaleye vurmak lazım. Kings. Kaleye vurman lazım. Kings. Buradayım. Bir daha orta açarız. Buradayım. Buradayım. Buradayım.
İnandı.
Eh, bro why why should it immediately? I'm right here open. I can center it. What is this? Biraz uyarayım ya. Şımarmasın. Ben gitmişim bir ve bir atmamışım. Topu kaybetmeyeyim diye. Kalede çünkü top. Arkamda geliyor öküz gibi. Sen nesin ki üç ve bir şut çekiyorsun kaleye? Oha. Ben biri vursa gol ha bu arada.
Bildiriyorum.
Ha aferin ya bak. İyi bir orta şimdi. Ya da pas. Enti enti. Güzel. Yunus'a döneceksin. Yunus vuracak gol.
Ben de orta açayım dedim de beklemiyordum atmasını biliyor musun?
<gasps> Enti. Enti enti.
Vurur falan dedim bu.
Doğru doğru sen de haklısın. Biz çok atamadık kesin gol yiyeceğiz bak hissettim.
Sen burada mısın Fatih? Al onu, tamam ben şunu aldım.
Çok iyi pas bu arada. Uf çok iyi oyun.
İyi geldik de çok aldı orta.
Ya. Ya o ne kanka ya. Ha?
Ah! Ne bu?
Çok hızlı attı tutamadım.
E asıl niye harcıyorsun mal? Bak kaybettin topu şimdi. <laughs> Çünkü rakip kötü oynayınca da sinir. Buradayım. Eyvallah. Sakin sakin sakin. Çocuk boş solda. Aynen öyle. Bak üç kişi iptal. iki ve bir. Bir pas atın gol olsun.
Çok güzel. Hadi be.
İşte bu çocuk niye hep duvara vuruyor kanka? <laughs> Kaleyi tutturamıyor çocuk ya. Riskli bir geldim.
Öne git.
Allah. İlla bir çalımlar atılacak ya.
Git kanka hemen geri.
Ne iyi oynadım ha. Ne, kimse yok ki orada kanka. Hiç kimse yok ya. Ağlayacağım artık bak.
Helal.
Heh.
Sonunda.
Sonunda ya. Yani abi bak hepimiz C S oynadık değil mi? C S'de hani aim almak zor ya, vurması falan. Onunla ustalaşıyorsun ya. Burada da pas ha. Topu bir yere atabilmek isabetli pas yani. Atamıyorlar ya. Ama işte atamayınca da atmayı bırakıyorlar. O üzücü. Diyor ki aa ben pas atamıyorum, pas atmayayım diyor adam.
<laughs>
C S'de şey gibi. O adama vuramıyorum, ateş etmeyeyim adama. Anladın mı? Onun gibi oluyor.
Kanka ben bomba
Oo, ent. Çok iyi. Ha bomba kur, anladın mı? Pas şey. Ortaya geldim lan. Ha, yükledim lan ortaya. O daha iyiymiş bu arada.
attık da direğe ya.
Çocukların, çocukların şeye vuramaması çok komik artık ha. üç metrelik kalenin içine topu atamamaları çok iyi. Buradayım lan.
Ah be.
Tamam çocuk bizimkine geçti. Bizimki de bana attı. Kanka orada değilim ki. Aa buradayım lan.
Aşağıdayız.
Bak kurtuldum direkt. Çocuğa attım. Kanka sürme. Don't dribble it. Please stop dribbling the ball.
Adam.
Just pass it. Skip it. When there's a defender one centimeter away from you, don't dribble the goddamn ball. Benim gibi ben değilsen ya da Yunus.
I got it.
Bak yine kontrol montrol dribble. At gitsin ayağından ya. İki kişi var ya ekranında. Çok iyisin Yunus. Aldım. Bekle.
Abi adam var ama atabilirsin öyle.
Bekle. Bekle. Yani attırmıyor çocuk ya. O yüzden kaybetmemek için hemen biraz yavaşlattım oyunu.
Neyse.
Hazır öndeyiz.
Çok kötü pas.
<laughs> Allah'ım yarabbim çok kötü. Ama iyi savunma. Maç.
Yap, yap, tamam. Buradayım, buradayım. Dön bana. Dön lan.
Güzel.
Kaybetme topu orada. Hah, tamam.
Tamam.
A! Güzel. İyi maç.
Muhteşem bir takımla beşe beş atıyoruz.
Fatih dün birini bir darlamışım.
Hı.
Avrupa serverında.
Chat'te mi sesli?
Sesli konuşuyor konuşuyor ama cevap vermedi hiç ya. Kapalıydı herhalde.
Ee, arkadaşlar güçlü bir takımla ranked atıyoruz. Helal. Aldım. Adem. beşe beşte de çok şey ya var yani. Sistematik oyun. beşe beş oynarken şey gibi hissediyorum abi. on bir on bir sanki. Diğerleri bile tam bir street futbol hissettiriyor. Helal Adem.
İyi, salağa bak, harekete bak.
Vuracak olur.
Çok iyi.
Ay. Bir daha. Bir daha. Helal.
Sonsuza kadar öyle tackle'larım.
Attım sana. Dibinde Fatih. Güzel yaptı. İyi sıkıştırıyorlar Fatih'imi. Çok iyi pas. Adem gördün soldakini. Çok iyi lan. O da atar.
Ne yaptı lan? Panik oldu herhalde çocuk.
Yedim mi?
Ah be.
Pardon ya. Kaçırmazsın dedim Adem onu. O yüzden güvendim sana. Yapacak bir şey yok.
Kaçırdım harbiden. Benim hatam. Senlik bir durum yok orada.
Ya bu takım çok güçlü atar abi. Hadi lan amına koyuyoruz. Fatih.
Geldim geldim.
Kalede yapacak. Her kaç yapabiliriz? Hmm.
Sorry.
Geçeyim ben şuraya. Ay çok korktum.
Üf.
Yunus biz bu Abraham'la bir sefer oynamamış mıydık ya? Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Hatırlamıyorum.
Ey.
Ne golü? <chuckles>
Direnin lan.
Ah be.
Aldı aldı. Helal lan, çok güzel. Bu adamlar konuşuyor mu Adem? Sesi açık mı sende?
Konuşmuyorlar ya.
Yok kanka.
Acaba pre mi onlar ya?
Ama chat de kapalı bende.
Ha.
Chat'i açtım şimdi.
Onlar da kendi seslerindedir.
Büyük ihtimal.
Ha kaleye dünyanın en iyisi geçti.
Aldım ben aldım çık.
Ya Fatih o kadar güvenmiyor ki. <laughs>
Lan yok estağfurullah, sen dışarıda daha iyi oynuyorsun. Bak şimdi gol attık.
Aa.
Ay salak.
Vurdun. Hey.
Helal olsun. Sen de. Harikasın. Aldı mı?
Aldı aldı.
Aldı.
Rakibin hatasına G G.
Evet. Ah be.
Solu al Adem sen. Sağ, sağ basit. Okey.
Lol. Lol.
Fark ettin onu değil mi?
Helal lan Almaro.
Bastım ben abi.
Baskı yapıyoruz ya, adamlar korkuyor bak. Korkuyor mal mal yerlere. E.
Ben de sandım bir an. Aa çok iyi pas.
Çok güzel lan.
Aa. Bu ne Abraham? Geldim kanka.
Ama kaptırdı mı?
Ah be.
Helal, çok güzel baskı.
<chuckles> Çocuk acımıyor hiç.
Vallahi Fatih en iyisini yaptı çünkü depo dolu ama. Ben de bindiriyorum yılın başı. Yetişmez.
Enti enti enti.
Aa! Çok iyisin. Çok iyi lan. Tamam. Orta sahamız çok güçlü var ya. Adamları orada öyle ezdik yani.
İşte.
Forvetimiz de iyi. Forvetimiz de iyi. Şimdi hakkını vermek lazım. Uy.
Tıtıt. Tıtıt. Tıtır tıtı.
Aldın onu sen kale.
Harika be. Fatih bindirdi arkadan Yunus.
Çok mu oldu be? Aldın aldın. Bravo. Ezik. bir sıfırdan geldik bir de ha.
Yeah. Hayda çoluk çocuk çıktılar galiba.
Çok oldu ya, pardon. O.
Ama ya win zaten.
Yüz çalın.
Yunus.
Ha.
Senle konuşuyor ha.
Çocuk ne?